Nereye böyle? Sakın Mahir'e söylemeyi deneme.
Engel olmayı deneme sakın. Sizin oyununuzu anladım. Şimdi Mahir de öğrenecek. Mahir artık tüm gerçekleri anlayacak.
Neden mahvolmak istiyorsun? Kolay bir seçenek var. Git, terk et bu evi. Pişman olacaksın.
Gösterin hala bitmedi mi senin ha?
Kuhu?
Andy lütfen. Söyle şu kıza Mahir'i bıraksın ve gitsin buradan.
Ona zarar vermiyorum ben.
Ona zarar verdin Bela. Sen onun sevgisini suistimal ettin. Ve hepimiz bunun doğruluğunu kanıtladık.
Aynısını dedim. Rol yapmayı bırakmasını söyledim. Hepimiz bütün gerçeği biliyoruz. Lütfen Mahir'imizden uzak dursun. Söyle ona bu evi terk edip gitsin lütfen.
Bu evi terk etmemi nasıl isteyebilirsin? Ben bu evin gelini ve Mahir'in karısıyım.
Yeter Bela, yeter. İlk başta seni desteklemiştik. Çünkü senin iyi olduğuna inandık. Ama belli ki iyi biri değilsin. Bak, seni bu konuda son kez ikaz ediyorum. Eğer bir daha bunu yaparsan bu evden gidersin. Son sözüm bu benim.
Tek bir çaremiz var. Mahir'i Vishakha ile evlendirmek. Ancak o zaman oğlumuz Bela isimli sorundan kurtulur. Hayatını yaşayabilir.
Hala burada mısın sen? Git buradan artık. Bir daha yüzünü görmeyelim.
Sevgim kazanacak. Mahir'e olan sevgim kazanacak. Hadi canım, hadi.
Biliyor musun? Ne zaman hasta olsan ilgi gösterilmesini isterdin hep. İlacını benden isterdin. Yani ilacını benden isteyince ben de
Bunları ben senden mi isterdim?
her zaman, ama hatırlamıyorsun.
Ama sen hatırlıyorsundur.
Neyi?
Ben normal suyla değil, limonlu suyla ilaç içerdim.
Ben o kadar endişe duydum ki sağlığın için onu unutmuşum. Ama bak, limon getirmiştim ben. İçine atabiliriz.
Bu tepsiyi Bela'dan aldım.
Ben sana zerdeçallı süt yapayım.
Mahir'i inandırmayı nasıl başaracağım ben? İyiliğini istediğimi, onu sevdiğime, ona zarar vermeyeceğime nasıl inanmasını sağlayacağım? Nasıl? <laughs> Kim? Sürekli gördüğüm bu gölge kimin? Sumitra Mahir'e neden bu kadar ihtiyaç duyuyor düşündün mü? Şimdi düşünebilirsin. Bunu bulduktan sonra Sumitra'nın tüm zaaflarını öğrenmiş olacaksın ve onu kolaylıkla yenebileceksin. Hayır, o düşmanım değil. Çünkü yazdıkları doğru. Sumi'nin Mahir'le neden bu kadar ilgili olduğunu ben de düşündüm. Neden Mahir'in benden nefret etmesini istiyor? Beni Mahir'den uzaklaştırarak hangi hedefine ulaşacak olabilir? Sumi neyin peşinde? Nasıl bulacağım? Bunu nasıl kanıtlayacağım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.